Efendim Las Vegas'ı biliyorsunuz, kumarhanelerin başkenti. Yüzlerce kumarhanede her gün ne ocaklar sönüyor ha? Milyonlarca lira dönüyor. Parası çok olan yerde haliyle güvenlik önlemleri de had safhada olur değil mi? Bir Türk oraya girene kadardır o güvenlik önlemleri. Dinle şimdi. Her yeri kameralarla dolu bir kumarhane düşün Vegas'ta. Öyle ki sadece görüntü de almıyor ha. Baya böyle fotoğraf çekiyorlar. Adam az önce hangi kağıdı oynadı? Hile yapıyor mu? Para harcamaya mı gelmiş? Sütlaç aşırmaya mı? Hepsini görebiliyor. Ama beş Türk oldukça basit bir yöntem kullanarak tüm bu şüphelerden kurtulmuş. Nasıl? Tırnak atma yöntemiyle. Şöyle abi, kullanılan kağıtları işaretliyorlar. Sonra o işaretli kağıdı diğer kağıtlarla değiştiriyorlar. Ekibin başında Ayşe Benli var. Hem planlıyor hem planı işletiyor ablamız. Ahmet Ural da kartları işaretleyen büyük dolandırıcımız. Zeki Üçkol, Cumali Pekik ve e, Recep Turna da karışıklık çıkarıp dikkat dağıtanlar. Bu yöntemle iki milyon dolar söğüşlemişler bir kumarhanede. Şimdi normalde bu kadar kazanan bir ekibin dikkat çekmemesi düşünülemez, öyle mi? Kurtlar Vadisi'nden biliyoruz, Çakır'ın gözü hep böyle adamların üstünde ama yok, bir açık bulamıyorlar bunlar da. Fazla şanslılar herhalde deyip paralarını veriyorlar. Sonra bir daha, sonra bir daha, yok. Çakozlayamıyor kimse durumu. En son kumarhane Şans Oyunları Denetleme Kurulu'na başvurmuş. Böyle bir kurum niye varsa artık. Kurul bunları toplamış, bir güzel almış sorguya. Yok. Yine bir delil bulamayınca bırakmış. Bizim beş Türk bakmış işler sarpa sarıyor, kayıplara karışmışlar. F B I falan devreye girmiş sonra. Düşün, yine bulamamışlar. Demem o ki dolandırıcılıkta bir markayız. Üstümüze yok. Her alanda varız yani. Tosun Bank'ında dumanı üstündeyken bak Herifçioğlu coin dalgasına nasıl çarptı üç yüz doksan bir bin kişi? Ha? thodex miydi? İnternet sitesi kapatıldı. Adam yurt dışına kaçtı. Faruk Fatih Özer. Millet panik tabii. yedi yüz bin üye. bir nokta üç milyar dolarlık işlem hacmi. Hanımlar beyler, muhtemelen Cumhuriyet tarihinin en büyük dolandırıcılık vakasıyla karşı karşıyayız. Bunun şu kısa kripto para tarihinde dünyada da örnekleri yaşandı gerçi. OneCoin mesela belki de en sıra dışı dolandırıcılık olayıydı. Kadın bir çıktı, kripto kraliçe dedirtiyor bir de kendine. Bak bak, hikayeye bak. Ben dedi Bitcoin'e rakip para birimi ürettim dedi. Ignatova diye bir kadın. Bitti o Bitcoin dedi. O sıralarda da Bitcoin birkaç yüz dolara çıkmış, millet heyecandan ölüyor falan. Dediler ki biz bu devrimlerden mahrum kalmayalım. Kadın da bizdeki bu Faruk Fatih Özer gibi görkemli şovlar mı dersin, reklamlar mı dersin, uçuyor, uçuruyor. Bulgaristan'da milyonlarca dolarlık evler almış. Sonracığıma lüks yatı var, büyük partiler veriyor falan ama millet bir süre sonra şüphelenmeye başlıyor. Çünkü ne zaman diyor bu OneCoin'i diğer para birimlerine çevireceğiz kardeşim, hadi hep yarın hep yarın. İllallah edince millet Peşine düşüyor olayın. O sırada tabii kadın topuk. Milyarlarca euro abi, milyarlarca euro ile gidiyor. İşin ilginç yanı ortada herhangi bir kripto para birimi falan da yok yani. Kadından da hala ne ses var ne seda. Oradan anlayın bizim kripto dolandırıcının akıbeti ne olur. Herkes Plus tokencular kadar açık sözlü olsa keşke. Hayır, insan istiyor. Adamlar üç milyar doları çarptılar kripto ayağına. Sonra not bıraktılar. Üzgünüz kaçtık diye. Ya bak millet nasıl tuzağa düşüyor. Allah aşkına bak ya, adamın birini konuşturuyorlar bu mağdurlardan biri. Sebastian diye bir adam. Diyor ki ifadesinde bir akşam oturduk diyor hanımla, açtık Netflix'i takılıyoruz. Neyse bizimki uyudu sonra falan. Ben de Twitter'a girdim, bir baktım Elon Musk tweet atmış. Doho for Doge. Öyle bir şey ya, tweet. Ne demek bu diye merak ettim diyor. Bir tıkladım diyor linke. Aa, Bitcoin dağıtıyor deli. Sayfa katılımcılara yatırdığı parayı ikiye katlama vaadinde bulunuyor. Bir köşede de kalan vakti gösteren bir kronometre geri sayım yapıyormuş, tamam mı? Elon Musk yarışma yapıyor yani. Katılanlar sıfır nokta bir Bitcoin'den yirmi Bitcoin'e kadar Bitcoin gönderiyor. İki katı da kendilerine süre bitince geri verilecek. Olay bu. Kripto faiz haram mıdır hocam? <laughs> Demiyor tabii. Hop! on Bitcoin'de bu yarım akıllı Sebastian gönderiyor. yirmi dakika beklemesi lazım şimdi. Ocakta pişecek mevzuda. Ama ekrandaki kronometrede abi süre geri sayımını tamamlayıp sıfıra ulaşınca diyor ki bunun büyük bir dolandırıcılık olduğunu anladım. Sebastian öyle diyor. Günaydın kardeşim. <laughs> Kahvaltını hazır etsin mi çocuklar? Biraz geç olmuş ama. Ailemin hayatını değiştirecek parayı, erken emeklilik ve çocuklarımla tatile gitme hayallerimi boşa düşürmüştüm. Meğersem Elon Musk'ın sahte Twitter hesabından atılmış tweetler. Musk falan değil yani. Bu arada hiç yadırgamayın. Adam iletişim teknolojisi şirketinde çalışıyor ha. Ya eşi var, iki tane çocuğu var, bahçeli bir evi var. İletişim teknolojisine hakim ve sahte Twitter hesabıyla dolandırılıyor. Neden biliyor musunuz? Alın Sebastian söylesin size. O gece aç gözlü davrandım ve bu beni körleştirdi. Ya herkes her zaman dolandırılabilir. Beni kimse kandıramaz. O iş öyle değil. Aha, daha neler neler var. Jenerik. Güzel insanlar, Türkiye dolandırıcılık tarihine adını altın harflerle yazdıran kişi kimdir? Sülün Osman. Herkes bilir, adam kitabını yazmış resmen işin. Adam ev sahibini dolandırarak başlıyor işe ama yani sonra Galata Kulesi'ni, İstanbul'un tramvaylarını, Kız Kulesi'ni, efendime söyleyeyim Dolmabahçe Saat Kulesi'ni, yahu şehir hatları vapurlarını defalarca satmış. Kime? Bizim millete. Kimisi de yazık, benim o kadar param yok dermiş, onlara da kiraya vermiş. <laughs> Hasbinallah. Nasıl yapıyor peki? Anlatayım. Gülüyoruz, başımıza da gelebilir ha bizim de. Haberlerde beni düşünsene Fox Haber'e rezil olan. Olabilir ya işte, sebebini açıklayacağız zaten. Bizde de var yani. Kendimizde olmayan bir şey söylemiyoruz. Mesela bu Dolmabahçe'deki Saat Kulesi'ni düşün. O kadarını da kandıramaz herhalde bizi de. Adamlar ile gidiyor Sülün Osman oraya. Gözüne kestiriyor birini.
Ee, bunun adamları saate bakıyorlar. Sonra kollarındaki saati, yani saate bakıyor, kolundaki saati düzeltiyor, tamam mı? Sülün Osman'a da bunun karşılığında para veriyorlar. Hani sayende farkındayız hesabı. Ulan diyor karlı iş. Günde bin kişi böyle saatini düzelse Allah bereket versin <laughs> ya. Şener Şen, İlyas Salman filmleri boşuna çekilmedi bu ülkede. Var ya Dolap Beygir, Dolap Beygiri miydi o ne? Banker Yakup, Banker Yakup. E boşuna değil.
Sen Müslüman adamsın enişte. Başkasının parasını yemek günah değil mi?
Ulan peygamber misin sen eşşoğlu eşek?
Bir dönem çünkü e, Kastelli dönemiydi abi. Çok meşhurdu bu banker işleri. Aslında dolandırıcı değildi. Sadece yüksek faiz vermeye çalışıyordu ama yaşanan olaylar onu biraz dolandırıcı durumuna düşürdü. Artık aylık yüzde on iki faiz verdiği dönemde birçok kişi banker Kastelli'ye koşmuştu. Reklamları da e, ilgi çekmişti.
Biz güvenli bir yol seçtik.
Banker Castelli. Banker Castelli kısa vadeli yüksek faizli menkul değerler alır ve satar.
Milli gelirin yetmiş milyon dolar olduğu günlerde Castelli'nin elinde yüz milyar para toplanmıştı abi. kırk bankanın bankerleri saf dışı bırakan karara imza atmasıyla işler bir anda tersine döndü. İflas etti Castelli, yurt dışına kaçtı. on iki bir tık da olsa masum yani. Şey kötüydü ama bak, banker Bako. Yani bankaları dolandırarak ün kazanmıştı Banker Bako. Adı Papatyalı Banker ismiyle de anılıyordu. seksenli yıllarda böyle binlerce insanın parasını batırdı, ünlü oldu sonra. Bankalardan kredi çekerken imza yerine papatya çiziyor abi. Lakabının sebebi de bu. Bako dolandırıcılık suçundan yıllarca hapis yattı. Neler gördük ülkede be kardeşim. Başbakan dolandıran Selçuk Parsadan ya. O da biliyorsunuz yolunu aloculukla bulanlardan. Daha on altı yaşında bu. Düşün, adam olacak çocuk. Paşalardan birinin adını kullanıp Süleyman Demirel'i arıyor. Adam zirveyle başlıyor yani. Yüzlerce iş adamından siyasetçisine herkesi dolandırıyor. Sonra zengin veletlerle kanka olup babaları hakkında istihbarat yapıp ertesi gün aynı veletlere babalarından çarptığı parayla içki ısmarlarmış. Adam bu. Hoşuna gitti değil mi lan? <laughs> Abi gayrimeşruyu bu kadar sevme olayımız nedir bizim ya? Ha? Ama bak onda bile emek vereceksin. Bak bizim dolandırıcılarımız bile thodex konuşması gibi akıl verirler falan biliyorsun. Çünkü emek harcamış. Mesela bu Selçuk Parsadan dedim ya. Biliyorsun doksan beş senesinde de e, emekli Orgeneral Necdet Öztorun'un sesini taklit ederek dönemin başbakanı Tansu Çiller'den <laughs> Allah'ım ya Kemalistler Derneği adına beş buçuk milyar lira istediğinde para e, örtülü ödenek bütçesinden karşılanmış meğersem adam bütün politik dengeleri yerinden oynattı yani ve sonra yakalandı mecburen. Cezaevinde de röportaj yapıyorlar. Bak Allah aşkına adamın sözlere bak. Gündemi kaçırdın mı kaybedersin. Mesela ne konuda konuşuyorsan o konuda uzman olman lazım. Paşa olarak mı arıyorsun? Askeriye ile ilgili her konuyu bilmen lazım. Bakan olarak mı arıyorsun? Meclisle ilgili, o bakanlıkla ilgili, bakanla ilgili, daha önceki bakanlarla ilgili her şeyi bilmen lazım. Mesela Turizm Bakanı olarak arıyorsun. Karşıdan bir soru geldi. İşte efendim E, Veli Bey ne yapıyor? Kim bu Veli Bey? Diyemezsin. Veli Bey belki müsteşar, anladın mı? Yani o bakanlığın üst düzeyine hakim olacaksın. Sonra adam müsteşarı sorar. Tanımıyorsan ulan bu nasıl bakan der. Piyastos olursun. Anladın mı ne demek istediğimi? Diyor. <laughs> Ya ne denir ki abi? Bak gerçekten enteresan bir ülke burası. Demin dedim ya Sülün Osman hani. Ya adam dolandırıcılıktan cezaevine girdi. bin dokuz yüz altmış ikide seminer verdi ya. Seminer seminer adını söyleyeyim mi? Semineri. Alın teriyle yaşamak abi. <laughs> Dahası da var. Bu duygusal mandanın, tövbeler olsun ölmüş gitmiş adam. Manevi duygularımı rencide etti sözleriyle diyerek Aziz Nesin'e dava açtı bu adam zamanında. Vallahi bak çok bomba adam bu. En iyisi yani bence söyleyeyim tek. Bak Taksim meydanında biri yere paspas sermiş oturuyor adam. Diyor ki hop hop hemşerim burası Taksim. E burası benim yani oturamazsın parasını ver. Bak alıyor abi. Sonra bir başkasına da o Taksim meydanını düşün komple satıyor. Ya neler neler, hacının birine cennetten arsa satıyor. Bir tanesi de daha yeni geçenlerde öldü bunların. E, Raki Raki. Ne zobuydu ya? He şey Güney Zobu hatırladım. Tamam. Ama onun marifetleri asıl döviz üzerineydi. Eskiden döviz taşımak suç ya. Bu da hello papa Almanya'dan geldim deyip milletle otellerde buluşurdu. Sonra buna çift kapı diyorlar. Otel iki çıkışlı olacak, pazarlığı bu. Parayı alıyor adam da döviz getireceğim diye tık arka kapıdan kaçıyor abi. Hatırladın mı? Karbonat Erol. <laughs> Ya Kemal Sunal, Şevket Altuğ. O filmler boşuna çekilmedi diyorum. Bak.
Bundan sonra Kara Erol'a Karbonat Erol derler herhalde. Herhalde karbonat Erol, karbonat.
Bu da şöyle temiz iş. Dolandırdığı adam polise gidemiyor. Ne desin emniyete? Döviz alsat yasak memlekette. Anladın mı? İşte böyle güzel insanlar. Dolandırıcılığın asıl sebebi dahasını istemek aslında. Hırs gelir, göz kararır, hırs gider, göz yaşarır. Ne yaparız? Kişiliğe değil makama hürmet edilen canım ülkemde insanımız da alın teriyle bir türlü önüne serilmeyen dünyalığı kısa yoldan nasıl hallederim derdine düşünce bu duyguların avcısı da çok oluyor. Oturacak ev gibi düşünsene, en temel ihtiyacımızı temin etmek bile bir ömür sürebildiğinden en çok para uğruna kandırılıyor insanımız. Belli ki yetmişlerden beri böyle. Daha da gider bu ha. Söyleyeyim yani. Çünkü noksanlığımız sadece parada değil. Sülün Osman'la bitireyim. <laughs> İmparator adam ya. Ee, yakalanınca diyor ki vallahi hakim bey kusura bakma. Memlekette Galata Kulesi'ni satın alacak eşekler olduğu sürece ben bu kuleyi satarım. Anladınız mı? Orçun bu YouTube'da çok para var diyorlar lan. Açalım mı bir kanal? Sen akıllı bir çocuğa benziyorsun.